zettel gölge zamanında bilinç dışına bastırılmış ve şu anda da farkında olmadığımız duygularımız, ihtiyaçlarımız, isteklerimiz, arzularımız, yaralarımız ve benzeri özelliklerimizdir. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren öteki tarafından sevilmek, kabul edilmek çok önemlidir. Çünkü yaşamak için özellikle bebeklik ve çocukluk döneminde ağırlıklı olmak üzere ötekine ihtiyacımız vardır. Bir anlamda hayatta kalmamız ötekinin kabulüne bağlıdır. Bu öteki ilk yıllar bize bakım verenler. Yani genellikle annemiz, babamız, işte büyük annemiz belki artık her kimse bizim kişi bu kişiler iken ilerleyen yıllarda akrabalarımız, öğretmenlerimiz, hayatımızdaki önemli kişiler, arkadaşlarımız ve bir süre sonra tüm toplum olur. İşte bu ötekileri kaybetmemek için çocukluk yıllarından itibaren sevilmeyeceğini, yani toplum tarafından, diğerleri tarafından sevilmeyeceğini, kabul görmeyeceğini düşündüğümüz bazı özelliklerimizi, bazı ihtiyaçlarımızı, bazı yaralarımızı hatta kapattık, bastırdık, çok derinlere ettik. Bunları görmezden geldik ve sanki farklı biriymiş, ya da farklı hissediyormuş gibi davrandık. Bunun sonucunda benliğimizin bir tarafı dışarıya gösterdiğimiz süslü yanlarımızı içeren maskelerimiz oldu. Diğer tarafı ise herkesten sakladığımız, karanlıkta kalan gölge yanlarımız. Ancak bir şeyleri bastırdığımızda bunun bir bedeli olur. Bu bedellerden biri de onu yansıtmaktır. Çünkü gölgelerimiz karanlığı sevmez, aydınlığa, dışarıya çıkmak isterler. İçimizde bastırmış olduğumuz gölge her ne ise, onu dışarıya, diğerlerine, ötekilere yansıtırız. Yani aslında dışarıda gördüğümüz, dolayısıyla tetiklendiğimiz, alındığımız şey her ne ise çoğunlukla dışarıdakilerle değil, içeridekilerle ilgilidir.